Fatoş ölmüş. Hayır, hayır, olamaz. Fatoş! Fatoş!
Cüneyt Arkın hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın efsane ismi Cüneyt Arkın, tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Arkın'ın kaldırıldığı özel hastaneden yapılan açıklama, Türk sinemasının değerli oyuncusu Sayın Cüneyt Arkın kalbinin durması sebebiyle ambulansla geldiği hastanemizde bütün yeniden canlandırma çabalarına rağmen hayatını kaybetti. Türk sinemasının dev oyuncusunu kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Cüneyt Arkın'ın ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı diliyoruz, denildi. 300'den fazla filmde oynayan Cüneyt Arkın, son olarak ATV ekranlarının fenomen dizisi Kuruluş Osman'da rol almıştı. İşte 85 yaşında hayata veda eden son yakışıklı jön Cüneyt Arkın'ın hayat hikayesi. 3 çocuk babasıydı. İlk evliliğini 1964 yılında Güler Mocan ile yapan Cüneyt Arkın'ın bu evliliğinden kızı Filiz doğdu. Evliliği kısa süren ünlü oyuncu, 1970 yılında Betül Işıl ile evlendi. Bu evliliğinden de Murat ve Kaan dünyaya geldi. Unutulmaz filmlerde oynadı. Unutulmaz filmleriyle Türk sinemasına damga vuran Cüneyt Arkın, 7'den 70'e herkesin sevdiği bir oyuncu haline geldi. Cüneyt Arkın kimdir? Asıl mesleği olan doktorluğu bırakarak 1963 yılında oyunculuğa başlayan Arkın, oyunculuğun dışında dövüş sporları ile ilgilendi. Avantür filmlerin ünlü oyuncusu Cüneyt Arkın 300'den fazla filmde rol aldı. Filmlerinin bir kısmında yapımcı ve yönetmen olarak da çalıştı. İki oğlu olan ünlü oyuncu Türk sinemasına Artist dergisinin açtığı bir yarışma ile girdi. 1999 yılında 36. Antalya Film Şenliği'nde Yaşam Boyu Onur Ödülü aldı. Bunun dışında 1969 ve 1976'da Antalya Film Şenliği ve 1972'de Adana Altın Koza Film Şenliği'nde en iyi erkek oyuncu ödüllerini aldı. Gerçek adı Fahrettin Cürekli Batır olan Türk sinemasının ünlü jönü, 1937 yılında Eskişehir'de doğdu. Çocukluğu çiftlikte geçti. Daha sonra Eskişehir Necati Bey İlkokulu'na gitti. Çocukluğunda en sevdiği hikayeler menkıbelerdi. Battal Gazi, Köroğlu hikayeleri ile büyüdü. Eskişehir Lisesi'ne devam ettiği dönemde hikayeler yazıyor ve bunları dergilere gönderiyordu. Cüneyt Arkın DOKTORDU. İstanbul'a giderek tıp fakültesi sınavlarına girdi ve kazandı. Tıp eğitimine devam ederken İstanbul'daki arkadaşlarıyla Erek adlı bir dergi çıkarttı. Dergide şiirleri ve hikayeleri yer alıyordu. 1957 yılında Cemal Süreyya ile tanıştı ve öykülerini değerlendirerek onu Pazar Postası'na gönderdi. 1963 yazında Halit Refiğ ile Şafak Bekçileri adlı filmin çekimleri sırasında tanıştı.
Birinci Hava Üssü'nde jet savaş pilotlarının yaşamı ile ilgili bir film çeken Halit Refiğ, o sırada Hava Kuvvetleri'nde doktor olarak yedek subaylığını yapan Cüneyt Arkın'a filmdeki rollerden birini teklif etti. Ancak yönetmelikler yüzünden bu filmde rol alamadı. Aynı yılın sonbaharında Halit Refiğ, Gurbet Kuşları adlı filmin çekimlerine hazırlanırken askerliğini bitiren Cüneyt Arkın filmde rol aldı. Gazeteci Vecdi Benderli, Cüneyt Gökçer'den Cüneyt, Ramazan Arkın'dan Arkın isimlerini alıp birleştirerek Cüneyt Arkın ismini meydana getirdi. Başta romantik roller oynayan genç oyuncunun daha sonra hareketli sahnelere yatkınlığı dikkat çekti.
biraz.
İstanbul'a gelen sirklerde çalışanlardan akrobatik hareketler öğrendi. Burada kazandığı becerilerini Malkoçoğlu tarzı, kılıçlı ve atlı sahnelerde kullandı. 70'li yıllara gelindiğinde Türkiye'nin en tanınan oyuncularından biri olmuştu.
Lütfen. Ne şeref.
İtalya'da da ilgi gördü.
Olmaz böyle şey.
John Arkin adıyla tanındı. Ancak dil sorunu yüzünden fazla tanınamadı. Ünlü yönetmen Halit Refiğ'e göre John Wayne, Burt Lancaster seviyesinde bir oyuncuydu. Yurt dışına açılabilseydi dünyaca tanınacak bir oyuncu olabilirdi. Sosyal içerikli filmlerde de rol aldı ancak en çok tanınması Malkoçoğlu serisiyle oldu. 1982 yılında çektiği Dünyayı Kurtaran Adam adlı filmiyle dünya sinema tarihindeki en kötü 100 film arasına girmeyi başardı. 1992 yılında televizyonun yükselişiyle dizi oyunculuğu yapmaya başladı. Cüneyt Arkın, Güler Mocan ile 1964 yılında evlendi, 1968 yılında boşandı. Filiz doğum 1966 adında kızı oldu. Betül Işıl Cürekli Batur ile yaptığı ikinci evliliğinden Kaan ve Murat adlarında iki oğlu var. Evladı Fatihan Kanalı olarak Türk sinemasına mührünü vurmuş, Türk milletinin gönlünü fethetmiş, Türk sinemasının efsane ismi, Büyük Usta merhum Cüneyt Arkın'a Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyor, ailesine ve Türk milletine başsağlığı diliyoruz.
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var.
Döverim seni. Hepinizi döverim lan.
Al oğul! Hak'tan başka hiçbir şey uğruna kınından çıkmamış olan bu kılıca ve halkımıza layık olmaya çalış. Ak sakallı babanın yüzünü kara çıkartma hiçbir zaman.
Tanrı adına yemin ederim, asla!
Bak sana anlatayım. Mum ışığında ders çalışırdım. Abimin getirdiği kuru ekmeği suya banar yerdik.
Beni aradığınızı duydum. Buyurun. Emirlerinizi bekliyorum. Kimsin sen? Fatih'in fedaisi Kara Murat. Yakalayın!
Ben Hüseyin Gazi'nin torunu, Battal Gazi'nin oğlu, Malatya Serdarı Seyit Battal'ım.
Biz de seni bekliyorduk. Ben Şövalye Gulnar. Bu da Alexi. Babanı köpek gibi zincire vurduk. Kız kardeşin de karnında bizim piçlerimizi taşıyor.
Bu babam için!
Askerler! Yetişin!
Bu da kız kardeşim için!
Senin güçlü olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ben de senin orospu olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Canınla ödeyeceksin!
Bir kadına kurşun sıkacak kadar kalleş değilim.
Demek anamı sen öldürdün. Bu anam için! Bu kaba sakal ve Mihal için! Bu da öldürdüğün bütün Müslümanlar için!